Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5'in 1 serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda benimle beraber YKS'ye çalışan 4 kişinin ekstra olarak da üniversiteye giden bir tane arkadaşımın olmasını istedim. Umarım bu videodan da çok keyif alırsınız. Bir önceki 5'in 1 videosunu beğenmeniz beni çok mutlu etti. Umarım bu video da çok hoşunuza gider. Yorumlarınızı, beğenilerinizi yine tabii ki bekliyorum. Videodaki tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum hepinize. Yine tabii ki yorum yaparken biraz daha seçici davranırsanız mutlu olurum. Bir önceki videoda dediğim gibi arkadaşımın herhangi bir deneyimi yok. Benim de kameram olmadığı için ellerinden geldiği şekilde telefonlarıyla bir şeyler çekmeye çalıştılar. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Size keyifli seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Selam, yeni videodan hepinize merhaba. Bugün sabahtan bir işim vardı. Sonra gelince biraz dinleneyim falan filan derken saat 2 küsür gibi bir şey oldu. Sonra 3 test dopingten paragraf çözdüğümü hatırlıyorum. Felsefe videosu izledim ve soru çözdüm dopingten buradan. Önceden çözdüğüm birkaç denemenin analizini yaptım. Daha da başka bir şey yapmadım. Edit yaptım. Video yetiştirmeye çalışıyorum çünkü. Çocuğum sus. Benim dünden beri canım ayt denemesi çözmek istiyor. Bayağı bildiğiniz ayt denemesi çözmek canım istiyor yani. Çok çok saçma. Birazdan yemek yiyeceğiz sanırım. O yüzden geçmeyeceğim şimdi. Anlamsız olur. Bir saat onu çözelim diyorum. Bugün şey yapmak istiyorum. Coğrafya videosu izlemek istiyorum. Bir de yazar eser ezber yapabilirim. Aynen onu yapayım. Başka da yapacağım bir şey yok. Bugünlük bu böyle olacak. Sürekli aynı şeyleri çektiğim için gün içinde yaptıklarımı çekmedim. Bundan sonrasını çekeceğim. O zaman ben şimdi yemeğe gideyim. Gelince denemeye başlayayım. Onu çekeyim. Öyle görüşelim. Evet, bugünlük bu kadardı. Zaten İzleyenler bilir, konularımı çoktan bitirmiştim. Tekrarları yapıyordum. Deneme ya da işte eksik konularımın olduğu konuların üzerine giderek bir program, bir ne derler, o şekilde ilerliyorum. Saati açmayı unutuyorum. Açtığım zaman da başlatmayı unutuyorum. Yani unutuyorum işte 3. ders çalışırken başlatmayı falan unutuyorum. O canımı sıkıyor, o yüzden hiç başlatmıyorum bu aralar. Ortalama herhalde yine klasik her zaman gibi bir şeyler olmuştur. Bir önceki videomda söylediğim gibi çok sıkıldım, bunaldım. Yani böyle hani <sighs> oluyorum. Çalışmaktan da değil sadece, yani genel olarak bir sıkıntı var üzerimde. Bakacağız artık zorla olduğu kadar. Son 30 gün kaldı, yapamayacağım şöyle böyle demeyin. Geçen sene son 2 haftanın bile önemi o kadar büyüktü ki gerçekten. Hallettiğim şeyleri hatırlıyorum yani. O zaman ben daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Herkese merhaba, ben Büşra. Geçen sene eşit ağırlıktan mezuna kaldım. Bu sene Kevser'le kütüphanede tekrar sınava hazırlanıyoruz. Bu sene sözelim. Bugün kütüphaneye geç geldim.
Hemen yapayım sana. Yapılmış halini de böyle oyna.
Şu ana kadar yaptığım tek şey Türkçe denemesi. Edebiyata başladım ama Yavuz geldiği için araya çıkmak zorunda kaldık.
Nasıl var benim çıktım, gayet de yakışıklıyım.
Kendime dedim de zaten evet, sen de mal gibisin. Sen hep mal gibisin zaten.
Aynen.
Edebiyatı bitirdikten sonra tyt coğrafya, sosyal bilgi denemesi ve ayt coğrafya çalışacağım. Daha sonra da eve giderim. Şu ana kadar bütün konularımı bitirdim. Sadece tyt matematikte eksiklerim var. Son 40 gün içindeyiz. Şu an deneme ağırlıklı gidiyorum. Yine bir tekrar yapmam gerekiyor. Onu da halledeceğim umarım. Evet, araya çıktık.
Ay beni çekmiyor. <laughs>
<laughs>
Sen niye ayağa kalktın?
Evet, biz şimdi kütüphaneden çıktık.
Şunu kalksa falan dostum.
Şimdi eve gidiyoruz. Benim bir günüm bu şekildeydi. Çok verimli geçmedi. Geçti mi?
Geçtim.
Kevser'in kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Niye gülüyorsun?
Bir şey olmaz bence. Kendime girdim. Bak şunu yapınca çok tatlı olmuş.
Aptalsın ya.
Kız dedi ki bana şunu gel.
Öyle yani, benim bir günüm bu şekildeydi. Görüşürüz. <laughs>
Herkese merhaba, ben Selen. 12. sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün beraber ders çalışacağız. Şimdi saat 8.30. Ve ben bugün okula gitmeyeceğim. Bugün günlerden cuma. Dershaneye gideceğim onun yerine. Yani böyle okula gitmeyip dershaneye gittiğim zaman da mezun grubuyla beraber derse gidiyorum. O yüzden de 9'da dersim başlıyor ve ben daha evden çıkmadım. Şimdi hemen çantamı falan hazırlayıp çıkmam gerekiyor. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Son 36 gün. Selam. Şimdi saat 9. Ben de şimdi derse başlayacağım. Dershaneden eve geleli böyle bir 2-2,5 saat kadar oldu. Ben işte o sıra dinlendim. Yemek falan yedim. Dershanede çok fazla çekemedim çünkü telefonlar toplanıyordu. Bir de zaten yani 9'dan 12'ye kadar falan dersteydim. Sonra işte etüt falan oldu. O sırada bir tek ayt fizik çözdüm. Sonra da ayt fizik ve matematikten bir sürü birikmiş sorum vardı. Dershaneye gitmişken onları sorayım dedim. Şimdi size neler çözeceğimi göstereceğim. Ben açıkçası birazcık gece çalışmayı seven insanlardanım. O yüzden bayağı bir şey çalışacağız büyük ihtimalle. Şimdi bu orijinal fasikülünden bir türev çözeyim dedim. Türevi böyle bir tekrar gibi bu fasikülden çözeceğim. 3T ayt matematikten de ikinci dereceden denklemlerim benim bu kitapta eksikti. Bitiremem ama çözerim. Başka bir şey yapar mıyım? Yaparım. <laughs> Kimyadan elektroliz çalışmam lazım. Onu yaparım. Bir de eğer yorulmazsam da analitik geometri çalışırım büyük ihtimalle. Çok vaktim kalır mı bilmiyorum çünkü sabah erkenden kalkıp bir tyt denemesi çözmek istiyorum. O yüzden çok bilmiyorum ama göstereyim. Evet. Ben şimdi ders çalışmayı bitirdim yani bıraktım. Ama gerçekten çok yoruldum. Normalde daha fazla çalışırdım. Birazcık daha böyle bir iki saat daha çalışırdım ama yarın tyt denemesi çözmek düşündüğüm için şimdi bırakacağım. Ne yaptım? 3T'den ikinci dereceden denklemleri çözdüm. 4 test kadar çözdüm. Gerisi sarmadı yani. Sonrasında organik birazcık baktım. Sonra elektrokimya baktım. Ben elektrokimyayı bayağı unutmuştum. Onu böyle bir tekrar ettim. Yarın da onun testlerini çözerim. Yani türev çözdüm. Başka da bir şey yapmadım. Ama şöyle bir yarım saat kadar var şu kitaptan.
Bitkiyi okuyacağım. Çünkü bitki çok ezber, lanet olsun. Gerçekten. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu set var ya, ben bu seti giymeden ders çalışamıyorum. Sanki bunu giymediğim zaman odaklanamıyormuşum gibi evdeyken. Böyle garip takıntılarım var. <laughs> Niye böyle şeylerim var gerçekten bilmiyorum. Benim bir günüm bu şekildeydi. Bugün toplamda 8 saat kadar çalıştım. İşte bu yarım saat sayarsak da 8,5 saat falan oluyor. Normalde dershaneye gitmediğim günler ya 9-10 falan oluyor da dershaneye gittiğim zaman max bu kadar yani. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Herkese Antalya'dan merhabalar. Ben Sait, Kevser'in arkadaşıyım. Geçen sene YKS'ye girdim ilk senemde. Ortalama 90 bin yapmıştım sıralama sözelde ve sinema televizyon bölümü gözüme hoş gelmişti. Onu seçtim. Bu bölüm Güzel Sanatlar Fakültesi'nde radyo ve sinema televizyondan gayet farklı bir bölüm. Eğer ikisi arasında düşünceleriniz varsa bence sinema televizyon. Okulun imkanlarından bahsedeyim azıcık. Okul şehirlerdeki okullara göre sosyal imkanlarıyla daha çok öne çıkıyor. Mesela benim fakültemde, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bireysel derslikler var. Enstrüman çalmaya burada başlayabilirsiniz. Burada müzik öğrenebilirsiniz. Mesela ben daha önceden piyano çalmıyordum. Buraya gelince piyano ile biraz haşır neşir oldum. Daha sonra çevre bakımından baktığım zaman gerçekten iyi bir ortam görüyoruz. Ve Antalya'da görüyorsunuz güneş çok güzel. Yurtlardan bahsedeyim. Erkek öğrenci yurdu ve kız öğrenci yurdu kampüsün iki ayrı ucunda. Bayağı büyük mesafe ve kampüs gerçekten çok büyük bir kampüs. Kız yurtları için konuşuyorum. İlk geldiğiniz sene çok yüksek ihtimal Akdeniz yurdu var. 3 tane yurt var. Biri Akdeniz, diğeri Elmalı, diğeri Bezmi Alem yurdu. Akdeniz'e gideceksiniz ve Akdeniz 6 kişilik bir yurt. Güveler falan çıkıyor. Gerçekten çok kötü bir yurt. Hiç önermiyor orada kalan arkadaşlarım. Erkekler içinse Murat Paşa ve Şehzade Korkut olarak iki ayrı yurt var. İkisi de kampüsün içinde. Aslında tüm öğrenci yurtları kampüsün içinde. Birazcık da okulun fiziksel olarak içinde barındırdığı şeyleri bahsedeyim. Okulda bir sürü tenis kortu var. 7-8 tane. Yurdun içinde bile tenis kortu var. Basketbol sahaları falan zaten var. Futbol sahası gerçekten var. İçinde çiftlik var. Muz gördüler, yavru ayı gördüler, tilki gördüler, at gördüler. Bunlar şaka değil. Gerçekten okulun içinde bunlar var. Saldırmıyorlar. Hatta tilki gördüğümüz zaman o bizim için kutsal tilkidir. Onunla fotoğraf çektiriyoruz. Yemekhane ve yemeklerinden bahsedersek geçen sene ilk yemek 6, ikincisi 6,5 liraydı. Şu an ilk yemek 14, ikincisi 40 TL ama yemekhane burs sistemi var. Form dolduruyorsunuz okula, uygun görürlerse size günde bir defa öğün hakkı tanıyorlar ve yemekleri zaman zaman gerçekten çok güzel olabiliyor yemek. İş imkanlarından bahsedeyim. Otelcilik sektörü gerçekten çok gelişmiş. Günübirlik işveren arkadaşlar var. WhatsApp gruplarından organize olabilirler. Günlük 700-800 lira ücrete falan otelde temizlik, garsonluk vesaire işler yapıyorsunuz. Yurtta kalmak istemezsiniz. Şu an bulunduğum mahalle, oturduğum mahalle Kültür Mahallesi benim. Çok geniş bir mahalle burası ve burada öğrenciye uygun bir sürü gerçekten ev var. Bir tavsiye, oda kiralamayın. Oda kiralarsanız 6000, 7000 TL'den başlıyor. Ona vereceğinize üstüne 4000 daha koyun. Bir arkadaşınızı bulun, eve çıkın.
Sizin için çok daha karlı olur. Okulun diğer olanakları ise yan dallara çok fazla yönlendirmesi bulunuyor. Özellikle topluluklar sayesinde. Ben buraya geldiğim zaman tiyatroya başladım. Daha önceden bir ilgim daha doğrusu vardı. Ama buraya gelince bu iş tık benim bundan bir yavaş yavaş gelir elde etmeye başladım. Biraz da profesyonelleşen bir iş gibi bir şey olma yoluna doğru çevrildi. Bu arada Antalya'da ulaşımdan bahsedeyim. Tramvaylar 11'de falan kapanıyor. İstanbul'da böyle değil. Onun için ulaşım biraz sıkıntı Antalya'da. Çok beğenmiyorum. Geceliğin zor ulaşırsınız bir yerlere. Özellikle bir eğlence yerinden falan dönüyorsanız.
Poşet var mı orada?
Pınar. Ortam silindi. Güzel mi ortam? <laughs> Hayırdır? Evet, tiyatro sahnesini temizliyoruz Pınar'la.
Evet, temizledik buraları.
Böyle bir ortam. Siliyoruz. Ben de buradayım. Bu da kartı. <laughs> Bazen de karşılamada oluyoruz. Şimdi bak, çok kısa bir kesitle karşınızdayım. Üniversitemizin içinde bulunan genç ofis var. Hemen yurtların yakınında. Bireysel odalar, derslikler var. Her türlü eğitim veriliyor burada. Yani mükemmel mekan arkadaşlar. Öneriyorum.
Merhabalar, günaydın. Ben Ceren. Bir mezun öğrencisi olarak size bir günümü çekeceğim. Bizim bugün yapacak çok şeyimiz var arkadaşlar. Öncelikle kalktım, bunu çözdüm. Hala çözüyorum ama zaten içi boş. Aydın'ın bir kampı arkadaşlar, 10 günlük. Baya güzel. Şöyle göstereyim hatta size böyle yorum soruları falan. Şöyle fiziği göstereyim. Fizik önemli bir konu. Fizik böyle yorum soruları var arkadaşlar. Ben çok beğendim, o yüzden aldım yani. Daha 3 günüm var. Ağır ağır gidiyoruz. Neyse. Bugün böyle. Daha sonra ayt matematik çalışacağız. Ayt matematik denemesi çözmüştüm. Bugün onun analizini yaparız. Sonra ayt fen denemesi çözeceğim. Türkçe denemesi çözeceğim. ayt kimya çözeriz. Organik. Onu çözeceğim. Bir de fizik çözeceğiz bugün bayağı bir denemesi falan fıstık böyle. Hepsini bir güzel gene böyle bir tekrar baştan böyle kontrol amaçlı. Öğlene doğru kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Umarım herkes bugün çok güzel çalışır. Çalışacağız. Biz insanları eleyeceğiz. Şimdi bizimkiler kalktı. Ben gideyim. Şu kahvaltı mahvaltı var.
Merhabalar, şu an kütüphaneye doğru yol aldım, gidiyorum. Sabah kahvaltımızı ettik. Sonra bir şeyler izledim, biraz mola verdim. Hazırlandım şimdi. Gidiyorum. Hava hem sıcak hem soğuk. Garip bir gün. Hafif yağmur çiseliyor. Mola saatindeyiz. 1,5 saat çalıştık. Karnım acıktı yani, ben anlamadım. Bunu yiyeceğiz. Ne yaptığımı söyleyeyim. AYT matematik denemesinin analizini yaptım. Dün akşam yapmışım. Çok az bir şey vardı. Onları yaptım. Sonra hemen integrale geçtim. O alanı falan bitirdik. O da sürdü bayağı. Sonra işte karnım acıktı ve buraya geldim. Şimdi bunu yiyeyim. İçeri geçeriz. Şey çözerim. Kimya ve fizik çözeceğim. Öyle. Merhaba. Kütüphaneden çıktık. Hem sıkıldım hem de karnım acıktı. O yüzden eve gidiyorum. Bir tek denemem kaldı. Türkçe denemem. O kadar. Bayağı bir şey yaptım. Karnım feci acıktı arkadaşlar. Çok rüzgar var. Umarım duyuyorsunuzdur. Türkçe denemesini çözdük. Aydın'ı çözdüm. Günün tekrarını da yaptım. Toplam 7 saat sürdü bugün. Dün 8'de, bugün 7. Şimdi kitap okuyup yatıp uyuyacağım. Güne puanım 10 üzerinden 8. 2 puan da hava yüzünden. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kevser Hanım'ın kanalına abone olmayı, beğeni atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye amigos. <laughs>